Gazilerimiz ve şehit yakınlarımız için özel kontenjanlar ayrılıyor. iki bin iki yüz seksen liradan başlayan taksitlerle yüz binlerce pencereden yayılan umutlar tüm ülkemizi kaplıyor.
Ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.
Çok sevgili, çok değerli kadın girişimciler. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu olarak bu yıl özel bir yarışma başlattık. Türkiye'nin Girişimci Kadın Gücü yarışması ile ülkemizin girişimci kadınlarını ve kadın istihdamını en çok artıran şirketlerini ödüllendireceğiz. Türkiye'nin Girişimci Kadın Gücü yarışması iki ana kategoride gerçekleşecek. Bir, kadın istihdamını en çok artıran şirket kategorisi ki tüm şirket başvurularına açık olacak. Eğer iki bin yirmi yılında en az yirmi beş kadın istihdam ettiyseniz siz de başvuruda bulunabilirsiniz. İki, girişimci kadın gücü kategorisi ki sadece kadın girişimciler başvurabilir. Girişimci kadın gücünün alt kategorileri ise en hızlı büyüyen kadın girişimci, en çevre dostu kadın girişimci, en çok dijitalleşen kadın girişimci ve ihracatını en çok artıran kadın girişimci olacak. Siz değerli, güçlü, cesur, hayallerinin peşinden koşan, asla pes etmeyen kadın girişimcilerimiz olarak lütfen başvurularınızı yapınız. Çevrenizde bu ödülü hak ettiğini düşündüğünüz şirketler varsa onları başvurmaları için teşvik ediniz. Yarışmanın detayları ve başvuru formuna ekranda paylaştığımız linkten ulaşabilirsiniz. Lütfen geç kalmayın. Haydi.